Buyurun Gizem ablacığım.
Aman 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 güzel kızın ellerinden güzel kahveler.
Sağ ol.
Maşallah sana.
Ay Gizemciğim, biz tepsiye dantel örtü örtmeden kahve içemiyoruz.
Boğazımızdan geçmiyor.
Huyum kurusun. İki elim kanda da olsa illam dantel örtü. Estetik zarafet nerede? Safiye orada.
Ya maşallah o kadar tertipli, zevkli, etiği belinde bir kadınsın ki vallahi Allah var yukarıda. Çok beğeniyorum.
Mersi. Ya bir de espresso makinesi çok istiyorum. Yaşar diyor ki cezve neyine etmiyor. Yani alışveriş bağımlısı oldun yoksa parasında değilim diyor.
Aa kız yarın bende alışveriş bağımlılığı terapisi var. Kalkıp gelsene.
Terapi? Paralı mı? Yani ben parasında değilim de.
Yok anacığım benim evde ben organize ediyorum. Şimdi bizim bir ruh hastası Meral var. Bütün gün internette alışverişte kadın. Bir arzu var, yurt dışına gidiyor, oradan ne bulursa alıyor, beş bavulla dönüyor her hafta. Zahide Hanım her reklam arasında anacığım çeviriyor pazarlama kanalını. Orada ne bulursa eve ısmarlıyor. Gerçek bir manyak. Böyle hoş bir grup.
E anne sen de git. Sen de pazarda ne bulursan alıyorsun.
Aa Safiye, bak o zaman sensiz olmaz. Pasta, börek, sosyetik karılar, dedikodu, arada da biraz terapi.
Pasta, börek, sosyete, dedikodu.
Heh.
Bunlardan hiç hoşlaşmam.
Hoşlaşmıyorsun.
Hiç ama terapi. Terapi vazgeçilmezimdir. Tıbba saygım sonsuz Gizemciğim.
Maşallah.
Anne teyzem nerede?
Aa, Melike bizim bahçede. Bizde bahçıvanlığa başladı. Senin haberin yok mu?
Yoktu.
Sen şimdi oradan bana öyle sırıta sırıta bakıyorsun ya. Ben geriliyorum. Diyorum ki acaba neremde hangi ölümcül hastalık vardı bu beni aradı diyerek daha.
<laughs> Ya stand-upçı gibi kadınsın. <laughs> Tatlım, lansmanda sen çıktın ya. Ben senin sahneye bu kadar yakıştığını bilmezdim. Dedim bir tebrik edeyim ya.
Gerçekten.
Ay baka kaldık ayol. Öyle bir prezansla çıktın ki sahneye.
Şey, prez... çizmeleri mi diyorsun?
Prezans diyorum.
Prezans. O markayı ben bilmiyorum da. Bu çizmeler zaten çakmaydı kız. Gerçeği dört bin dolardı. Cengiz dedi ki, aa deli misin dedi, dört bin dolara çizme mi olur dedi. Aldırmadı. O şekilde oldu yani.
Anladım. Ee, çok hoş bir hikaye.
Evet. Ya o da diyor ki çok alışveriş bağımlısı oldun artık diyor. Ben senin psikolojini düşünüyorum yoksa parasında değilim diyor.
<laughs> Parasında.
Parasında.
Gerçi şimdi biz de bir grup yaptık işte. Öyle ayda iki kere alışveriş bağımlıları olarak toplanıyoruz. Psikologdan yardım alıyoruz. Bakalım.
Ya. Ay ben de geleyim baby'si. Ben de aşırı alışveriş yapıyorum. Ay ne çok ortak yönümüz var ya. Hem görüşmüş oluruz ha.
Yo hadi gel ama sıkılırsın gibi geliyor bana. Bir de şimdi de ilk tarafı yarın hemen bizim evde sen yetişemezsin ona. Ben ileride seni ararım.
Ya yarın oradayım.
Ha...
Tamam anlaştık. <laughs>
Oh! Oh çok iyi oldu. Gel vallahi gel. Vallahi gel. Çok sevindim. Nasıl denk geldi? Çok da güzel denk geldi. İyi oldu benim bundan bahsetmem burada. Çok, çok güzel oldu. Çok mutlu oldum. Allah belamı versin.